Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Oldukça güzel bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de kartopu bebe yünü. İpimizin numarası bu şekilde. Güzel bir pembe tonu arkadaşlar. Oldukça güzel bir renk. Şimdi modelimin ilmek sayılarına gelince modelimiz 6 ve 6'nın katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Ben ilmeklerimi attım, vaktinizi almak istemiyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 ilmek üzerinden modeli sizlere anlatacağım. Arka yüzden de bir sıra ters örgü örüp ön yüzden modelimi kurmaya hazır hale getirdim. Şimdi modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinize beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi ön yüzden birinci sırayla başlıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Birinci sıra ön yüzde bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Birinci sıra ön yüzdeyiz ve bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm, sıramı tamamladım. Arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada da bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. İkinci sıra arka yüzdeyiz ve bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. İkinci sıra arka yüzü de bitirmiş olduk. Şimdi üçüncü sıra ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Burada şimdi modelimizi şekillendirmeye başlıyoruz. Şimdi 1, 2, 3 tane düz ilmeğim var sıradaki. 3 düz ilmeğimi şöyle yönlerini sola doğru çeviriyorum ve üçünü birlikte alarak kesiyorum. 3 ilmeği birlikte ördüm. Şimdi şöyle ipimi şöyle parmağımı dolayarak buraya 4 tane ilmek atıyorum böyle. 1, 2, 3 ve 4 tane ilmek attım buraya. Şimdi sırada 3 düz ilmeğim var. Bu sıradaki 3 düz ilmeğimi de sağa doğru üçünü birlikte örüp kesiyorum.
3 ilmeğimizi sola doğru kestik. Arada 4 ilmek artırdık. 3 ilmeğimizi de sağa doğru kestik. Buraya kadar bir modeli yaptık. Şimdi tekrar sıradaki 3 düz ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirerek üçünü birlikte örüp kesiyorum. Ve buraya yine parmağıma şöyle ipimi dolayarak 4 tane ilmek atıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmek attım. Ve sıradaki 3 ilmeğimi de üçünü birlikte sağa doğru kesiyorum. Bir modeli daha yapmış olduk. Şimdi yine sıradaki 3 ilmeğimi yönlerini sola doğru çevirip üçünü birlikte örüp kesiyorum. Tek ilmeğe düşürdüm ve yine buraya 4 tane ilmek atıyorum. 1, 2, 3, 4 ve diğer kalan 3 düz ilmeğimi de sağa doğru üçünü birlikte örüp kesiyorum. Ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım arkadaşlar. Arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz öreceğim arkadaşlar. Ön yüzde haroşa görüntüsü elde etmemiz için bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Artırdığım ilmeklerimi de düz örüyorum. Aynı zamanda bu bizim son sıramız arkadaşlar. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor. Bir kez kurmuş olduk modelimizi. Oldukça kolay bir model. Şimdi ön yüzden baktığımızda şu an tabii model çok anlaşılmıyor arkadaşlar. Model ileriye doğru ilerledikçe, yukarıya doğru çıktıkça daha anlaşılan bir model. O yüzden bir kez daha da birlikte kuralım. Ondan sonrasında kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı da göstereceğim size. Daha da net anlaşılacak. Şimdi o yüzden bir kez daha kuralım. Şimdi modelin birinci sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Birinci sıradan itibaren yaptığımız işlemlerin aynılarını tekrarlayacağız. Birinci sıra bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz. Birinci sırayı tamamladık. Arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Arka yüzde ve ikinci sıradayız. İlmeklerimizin hepsini ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım arka yüzden. Ön yüzde 3. sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi sıradaki 3 düz ilmeğimi yönlerini şöyle sola doğru çevirerek üçünü birlikte örüp kesiyorum. Tek ilmeğe düşürdüm. Şimdi burada 4 tane ilmek atıyorum şişime. 1, 2, 3 ve 4. Ve sıradaki 3 düz ilmeğimi de sağa doğru üçünü birlikte örüp kesiyorum. Buraya kadar bir kez modelimizi kurduk. Şimdi tekrar 1, 2, 3 ilmeğimizi, sıradaki 3 ilmeğimizi yönlerini sola doğru çevirip birlikte örüp kesiyorum. Buraya 4 tane sağ şişime ilmek atıyorum. 2, 3, 4. Ve sıradaki 3 ilmeğimi de sağa doğru kesiyorum. Üçünü birlikte örüp kesiyorum. İkinci modeli de yapmış olduk. Tekrar üçüncü modele geçiyoruz. 1, 2, 3 sıradaki 3 ilmeğimi sola doğru yönlerini çevirip kesiyorum. Ve yine buraya 4 ilmek atıyorum sağ şişime. 2, 3, 4. Ve kalan sıradaki 3 düz ilmeğimi de üçünü birlikte sağa doğru kesiyorum. Ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum arkadaşlar. Arka yüzde dördüncü sıradayız. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Ve bu bizim son sıramız. Modelimizi ikinci kez kurmuş oluyoruz. Artırdığım ilmeklerimi de düz örüyorum. Bütün ilmeklerimiz düz. Evet, sıramı tamamladım. Bakın iki kez kurduk modeli arkadaşlar. Biraz daha belirginleşti artık modelimiz. İlerledikçe daha iyi anlaşılan bir model. Şimdi ben kamera arkasında da ördüğüm parçayı göstereyim size. Burada daha da iyi anlaşılacak, daha net göreceksiniz arkadaşlar. Bakın oldukça şık bir model.
Modelimizin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden görüntümüz bu şekilde arkadaşlar. Ben modelin alt kısmına başlarken çift katlı başlama tekniği uyguladım. 3 sıra haroşa uyguladım. Sizler dilediğiniz şekilde lastik seçiminizi yapabilirsiniz. Modelimiz çok şık, çok güzel bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu modelden neler yapabilirsiniz? Yelekler, anne yelekleri, yetişkin yelekleri, yazlık bluzlar, daha angora ipler kullanarak da bir şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Şallar, etöller falan dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Oldukça yakışacak. Yaz örgülerinize de, yazlık bluzlara da, daha merserize iplerle de, daha farklı şiş numaralarıyla, farklı iplerle de uygulayabilirsiniz. Yazlık bluzlarınızda falan da örebilirsiniz. Oldukça şık olur arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Böylece videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.